Yeni bir videomla sizlerle beraberim arkadaşlar. Herkese güzel günler olsun. Şu kaya parçasının Kahramanmaraş merkezli depremden kaynaklı bölündüğü, şöyle şuradan ayrılmış, şu şekilde buradan ayrılıp buraya gelmiş arkadaşlar. Bayağı bir cüsseye sahip yani arkadaşlar. Böyle e, küçük çaplı değil. Bayağı büyük. Depremin verdiği hasarı gözler önüne seriyor. Kayaları, dağları parçalayacak etkiye sahip. Böyle uzayıp devam ediyor. Diğer kayalık videolarındaki gibi arkadaşlar bu bölge. Yine burada kayanın parça parça olduğu. Mesela depremden kaynaklı olan bütünüyle ayrılmıştı arkadaşlar. Bu parça parça olmuş gördüğünüz gibi. Bunun da yıldırımın vurmasıyla bu şekle geldiği bizzat şahit olanlar olmuş. Yıldırım bu hale getirmiş koca kaya parçasını. Böyle devam ettiğimiz zaman şu kayanın da ayrı bir estetiği olduğu ortada arkadaşlar. Şöyle hani ağzını açmış gibi çok güzel bir estetiğe sahip diyebilirim arkadaşlar.
Şöyle bir yapı. Burada oyulma meydana gelmiş yine. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Herkese güzel günler olsun. Tekrar görüşene dek hoşça kalın arkadaşlar.